Kalaycı'nın bu kadar büyük bir iş yaptığına inanıyor musun?
Azam bize yanlış adam mı veriyor?
Varol uzun zamandan beri sıkı takip altında değilmiş. Küçük işler çevirdiği için kimse dikkat etmemiş. Taşeronluk yaptırmak için biçilmiş kaftan.
Sizce Varol Kalaycı'nın arkasında kim var?
Karısı Melek Kalaycı. Onu bilsem dosyasını okuyor olmazdım. Baba Yiğit ne yaptı? Daha gündeme oturmadı mı?
Bütün televizyonlar Suriyeli küçük çocuğu kurtaran kahraman asker anlatıyor.
Güzel.
Efendim, etrafımızı çeviriyorlar.
Gürkan. Hoş geldin. Epey adam getirmişsin.
Bana başka çare bırakmadın Enver.
Ne yapacaksın? Adamı vermezsek çatışacak mısın?
Sana bir dakika süre. Bir dakika içinde o adam buraya geldi, geldi. Gelmezse biz girip alıyoruz.
Efendim ne yapalım, ne emredersiniz?
Kendi adamlarımıza sıkacak halimiz yok Süleyman. Madem istiyorlar vereceğiz.
Bir dakika sonra giriyoruz, hazırlıklı olun.